Sen ne biçim, ne şerefsiz adamsın ya. Bebeğini doğurdum, bırak hastaneye gelmeyi bir arayıp sormuyorsun bile. Hadi beni bırak, bebeğini de mi düşünmüyorsun?
Ya saçma sapan konuşup adamın asabını bozma kızım. Ben o bebeği sana aldır demedim mi? Niye aldırmadın?
Sen ne ruhsuz adamsın ya. İnsan nasıl kıyar bebeğine?
Bebeği doğurdu, niye alt ettin değil mi? Başın göğerdi mi şimdi?
Gel bize sahip çık. Ben bebeği eve götüremem. Ailem öldürür beni.
Ya git şuradan be. Evliyim ben kızım, çoluğum çocuğum var. Nereye götürüyorum bebeği?
Peki ne yapacağım ben bu çocuğu?
Bana ne? İster cami avlusuna bırak, ister sokağa bırak. Beni hiç ilgilendirmez. Bir daha da beni rahatsız etme.
Hayvan, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Taksi.
Merhaba ablacığım. Nereye gidelim?
Üsküdar'a.
Üsküdar emredersiniz. Allah bağışlasın. Kız mı oğlan mı ablacığım?
Oğlan.
Oğlan. Aman ne güzel. Ellerinizden öper bir oğlan da bende var. Aslında hanım bıraksa ben 13-14 tane çocuk istiyorum ha. Futbol takımı kurarım.
Çok mu seviyorsunuz çocukları?
<laughs> Çocuk sevilmez mi ablacığım ya? Dünyanın en güzel şeyler böyle. İnsanın onların yanaklarının mıncırası geliyor.
Peki hanımınız müsaade etse kaç çocuğa bakabilirsiniz? Yani ekonomik durumunuz iyi mi?
Çalışıyoruz be ablacığım. Eve ekmek giriyor. Bakarız ne olacak? Çocuk ya.
Ne güzel. Şu ileride eczanenin önünde durabilir misiniz? Bir ilaç alıp hemen geleceğim.
Tabii ablacığım hemen.
Hoşça kal bebeğim.
Nerede kaldı bu kadın ya? İyi günler kardeşim.
İyi günler.
Biraz önce buraya böyle esmer, uzun saçlı bir bayan girmişti. Ne zaman çıktı?
Yo, yanlışınız var, buraya öyle biri girmedi.
Nasıl girmedi? Kendi gözlerimle gördüm. Eyvah. Ben dolandırıldım, ben soyuldum, tufaya geldim.
Ne oluyor be abi?
Kardeşim, kadın taksi parasını vermemek için ben eczaneye bir uğrayayım, birkaç bir şey alacağım, geleceğim dedi. Sonra gelmedi. Ya bu memleket bozulmuş ya. Bu memlekette babana bile güvenmeyeceksin. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Dolandırdı beni namussuz.
Vay. Yılların taksicisi. Kurt taksicisi Sinan. Tufaya geldin oğlum, tufaya yaşlanıyorsun, yaşlanıyorsun. Olacak şey değil ya. O ne ya? Bebek. <laughs> Bebeğini de bırakmış Allah'ım, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi ya? Selamun aleyküm arkadaşlar.
Abi hayırdır, bu arkadaş kim? Yeni taksici mi?
Dalga geçme Murat.
Sinan, nereden çıktı bu bebek?
Hocam hiç sorma. Taksiye bırakıp kaçtılar.
Hayda.
Yeme bizi Sinan abicim. Allah bilir kimden peydahladın onu. E ne de olsa çapkın adamsın sen.
Saçmalama be. Her çocuğun babası ben olmak zorunda mıyım? Nuri Baba, şerefsizim, bu çocuğun üretiminde en ufak bir katkım yok benim ya.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum ki hocam.
Maşallah ne güzel bebektir. Bakın ne güzel gülüyor ya. Gıdi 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 gıdi.
Seyit, çok mu sevdin? Al koçum senin olsun. Hayırlı evlat olur inşallah. Güle güle büyütürsün.
Ağam maytap mı geçirsen? Nasıl bakayım ben? Al sen. Al sen.
Murat, bu çocuğun avukat bir babası olmalı. Al koçum, çok yakışır sana.
Olmamalı abi, olmamalı. Olur mu öyle şey?
Hocam, çok yakıştınız. Tam bir takım oldunuz hocam. Bak sen daha önce çocuk da büyüttün. Hadi, hadi hocam. Kurban olurum.
Bana 3 tane yetiyor. Sen otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde.
Nuri Baba, sen Mert'i tek başına büyüttün. Bunu da büyütürsün ha, ne dersin?
Saçmalama Sinan. Olmaz böyle şey ya. Götür karakola bırak oğlum. Oradakiler çaresine bakarlar.
Karakol mu? Ben hiç düşünmedim bunu. Delikanlı, hakikaten gel biz seninle karakol... Ağlama ama karakola gidelim ha. Hadi salla amcalara, el salla. Biz karakola gidelim en iyisi. Tamam, gidiyoruz.
Sinan oğlum, biz bu bebeğin kaydını alalım.
Tamam komiserim.
Çocuk esirgeme kurumuna haber verelim.
Tamam komiserim.
Oradan cevap çıkana kadar da bebek birkaç gün sizin evde kalsın.
Hüsnü. <laughs> Komiserim bence burada kalsın, şurada köşede bir yerde. Zaten baksanıza çok uslu. Ağzı var dili yoksa bir...
Bunun mu ağzı var dili yok?
Yok aslında vallahi çok efendi, çok sessiz. Bir anda sizi görünce numara yaptı, şımardı yani değil mi? Sus bakayım.
Olmaz evladım. Zaten biz burada bakamayız çocuğa. Karakolda nasıl bakarız? En iyisi cevap çıkana kadar sen götür karın birkaç gün bakıversin. Tamam?
Karın. Baksın. Madem siz öyle diyorsunuz komiserim, ne yapalım? Kalk hadi bebek.
Çıksam
Bakın size kimi getirdim.
Aa, bebek! Ay nereden çıktı ya?
Ya bugün bunu takside unutmuşlar. Ben de karakola götürdüm. Komiser baba dedi ki bir iki gün sizde kalsın, biz sonra tekrar alırız dedi. Ben de eve getirdim. <laughs>
Yok devenin pabucu. İnsan çantasını unutmuyor takside. Nerede kaldı ki çocuğunu? Söyle bakalım kimden peydahladın bunu?
Söyle Sinan, kimden peydahladın bunu?
Saçmalamayın ya, ne peydahlaması ya? Sabahtan beridir bir peydahlama lafı gidiyor. Niye peydahlayacağım? Vallahi kimseden peydahlamadım. Gülübük sen söyle, ben peydahlayıcı mıyım da peydahlayayım da peydahlattırayım da peydahlayayım da. Nedir yani?
Kızım, aklını karıştırıyor bu üçkağıtçı senin. İnanma. Metresi hamile kaldı, getirdi çocuğu kaldırdı, bunu attı işte.
Kaygana! Ne metresi, ne santimetresi, ne kilometresi. Bırakın bu komple ayaklarını bana, yapmayın bu numaraları.
Sinan, sana son kez soruyorum. Bu çocuk senden mi, değil mi?
Ya Gülübük vallahi benden değil ya, vallahi değil.
İlk defa elin kolun dolu geldin eve, onda da piçini getirdin. Aha bak gözleri aynı sen.
Hakikaten de senin gözlerine benziyor baba ya.
Sus oğlum, sen de yangına körükle gitme, saçmalama. Nesi benziyor ya? Ne alakası var ya?
Sinan bunun gözleri aynı sana benziyor ya. Ya utanmadın mı sen benim üstüme gül koklamaya? Utanmadın mı?
Yapma Gülübük, günahıma girme.
Esas günaha giren sensin. O günahtan da bir çocuk yapmışsın işte.
Bana ne ya, ben kardeş falan istemem. Miras bölünmesin.
Oğlum ne diyorsun sen, saçmalama. Ne mirası, ne bölünmesi, neden bahsediyorsun sen?
Yok, Allah seni bildiği gibi yapsın. Defol git Sinan.
Ananın provokasyonlarına gelme. Ben nereye giderim bu çocukla ya?
Artık ben seninle uğraşamıyorum.
Gülübük.
Yok Gülübük Sinan.
Ya saçmalamayın.
Defol git Sinan.
Ya
Bu çocuğu da kimden peydahladıysan ona git.
Gülübük.
Bir daha da gelme bu eve.
Ya durun.
Terbiyesiz.
Hadi.
İyi akşamlar Ali Kemal.
Sinan abi.
Yavaş ol.
Ha gecenin bu vaktinde elinde o uşakla ne yapıyorsun?
Biz akşam yemeğinden sonra bebekle beraber hazmetmek için bir yürüyüşe çıkalım dedik. Tam buradan geçiyorduk. Hadi Ali Kemal'e uğrayalım, bir çay içelim dedik. Saftirik! Ne işim olacak? Gülübük evden kovdu beni. Çocuk benim zannetti, evden kovdu.
Yapma ya.
Yaptım bile.
Ne yapacaksın peki şimdi? Elinde ha bu uşakla nasıl bakacaksın?
Ne demek nasıl bakacaksın? Birlikte bakacağız.
Sinan abicim ben ne anlarım bebek bakmasından da.
Sus! Uzatma. Kalk çabuk. Hemen su ısıt. Çocuğa mama yapmam lazım. Çabuk. Yürü. Oy, oy. Gel bakalım bebek. Gel bakalım. Çabuk ol. Nini dastana danalar girdi.
Sinan abi uyudu uyudu.
Tamam, uyudu. Ali Kemal, bu koku ne böyle? Sen insani bir faaliyette mi bulundun? Kuru fasulye mi yedin?
Tövbe tövbe saçmalama Sinan abicim. Ha bu koku bu uşaktan geliyordu ha. İnanmazsan kokla.
Bebekten. Ya bu kadar küçük çocuktan bu kadar koku nasıl çıkıyor? Ali Kemal, bunun altını temizlememiz lazım. Temizle bakayım.
Ne? Hayatta ben temizlemem Sinan abicim, sen temizle.
Oğlum saçmalama. Benim elim böyle işlere yatkın değildir. Bak sen ortalığı ortalığı temizliyorsun. Temizlik işlerinden anlarsın. Temizle şunu çabuk.
Boşuna nefesini tüketme Sinan abicim. Temizlemem.
Alacağın olsun Ali Kemal. Bunun hesabını soracağım senden. Dur bakalım bebek. Altını benim temizlemem lazım. Sakın uyanma. Ver. Ay.
Bez ver temizleyeyim şunu. Nasıl bu? Şöyle mi takılıyor? Tertemiz oldun çocuk. Bu nedir Ali Kemal?
Ha sen onu temizledin, o da seni temizledi da.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın baba.
Günaydın Nuri Bey.
Dedesinin kuzusu değil mi? Ben dedesinin...
Sinan, bu bebeğin gene ne işi var oğlum burada? Hani karakola götürecektin?
Götürdüm baba.
Ee?
Karakoldaki komiser abi Sinan oğlum dedi. Çocuk esirgeme kurumundan haber gelene kadar bir iki gün bebek sende kalsın dedi. Ben de aldım bebeği eve götürdüm. Ama benim kaynana Şanzımant benim Gülübü'yü dolduruşa getirmiş. Çocuk Sinan'ın çocuğudur demiş. Beni evden kovdular baba.
Allah Allah.
Ay ben hiç böyle şey görmedim. Ayol insan kocasına güvenmez mi hiç?
Aa, adamın kocası Sinan olursa güvenmez. Bu yok mu bu? Her şey beklenir bundan.
Helal olsun Osman Aga. Harca beni harca.
Alo. Buyurun efendim Akasya Durağı. Tabii adresi alayım efendim. Tamam efendim. Araba hemen geliyor. Teşekkür ederim. Melahat Hanım sıra sizde.
Öyle mi?
Şakrak Sokak numara 6.
Tamam Nuri Bey. Gucuk gugucuk. Hoşça kalın.
Hoşça kalın Melahat Hanım.
Sinan olmaz böyle bir oğlum ya. Sefil olacak bu bebek burada.
Osman Aga tut bakayım şunu bir.
Tutabilir miyim acaba bu?
Tut tut. Nuri Baba ya. Nuri Baba ya. Kurban olayım şu Gülübik'le bir konuşsan sana inanır güvenir ne olur ya.
Tamam konuşurum oğlum.
Allah razı olsun baba. Ver öpeyim.
Tamam bırak elimi ya Allah Allah.
Sağ ol baba.
Buyurun efendim Akasya Durağı. Buyurun komiserim emredin. Aa çok iyi. Tamam efendim hemen gönderiyorum merak etmeyin.
Ne olmuş baba?
Hadi hadi yırttın gene. Annesi çıkmış bebeğin ortaya. Hadi hemen koş götür çocuğu.
Baba harikasın ya. Allah razı olsun. Allah! Osman Aga ver bebeği ver.
Götürme be. Biraz daha bende dursun.
Ağam olur mu? Karakoldan çağırdılar. Anasını bulmuşlar. Ver şunu ver şunu. Gel bakalım dedim. Ağlama ağlama.
Bak sana geldi ağla.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi. Gel hadi bakalım. Hoppala.
Annenin dolduruşuna gelme. Yuvanı yıkarsın hem sana yazık olur hem Sinan'a.
Boynu altında kalasıca. Gitmiş metresinden bir de çocuk peydahlamış. Sen de diyorsun ki şimdi Nuri Baba evliliğini kurtar.
Ya evladım akıllı ol biraz Allah aşkına ya. O bebek Sinan'dan olsa senden önce ben öldürürüm Sinan'ı.
Ha öyle bir şey yapsın. İlk ben öldürürüm yengeciğim Sinan abimi.
Siye yanlış yapmasına müsaade etmeyiz yenge.
Yani şimdi bu çocuk Sinan'dan değil mi diyorsunuz?
Değil tabii.
Anası getirmiş, arabaya bırakmış, kaçmış. Hepsi şahit kızım.
Doğru Gülbin abla, ben de şahidim.
Sinan suçsuz Gülbin.
Ayrıca kadın çıktı ortaya, şu anda karakolda. Hadi gel gidelim istersen beraber. Hadi.
Kardeşim sen ne biçim insansın? Ne biçim annesin? İnsan el kadar bebeği taksiye bırakıp kaçar mı ya?
Aklım çok karışıktı. Ne yaptığımı bilmiyordum. Çok pişmanım.
Allah Allah.
Tamam Sinan. Kızcağız zaten kötü durumda. Bir de sen varma üstüne.
Komiserim iyi diyorsun, güzel diyorsun da bu kadıncağız yüzünden benim evliliğim, yuvam yıkılıyordu. Gülübük bebeği benim gayrimeşru çocuğum zannetti, beni evden kovdu. Ben de gittim gece taksi durağında uyudum ya.
Sinan.
Gülübük.
Senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Affetmek mi? Sen ne yaptın da ben seni affedeceğim Gülübükçüğüm? <laughs> Canım karıcığım.
Gördün mü kızım? Ben sana demedim mi senin kocan suçsuz diye?
Ay aslansın sen Nuri Baba ya.
Nuri Baba var ya, sen babaların en babasısın ha.
Tamam tamam. Yahu tamam, Allah Allah.